Black Mesa Source diye bir oyun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ozan Eylül Ürkünç.
Slender çok korkunç.
Ve bugün sizinle Süper Mario Kardeşler oynayacağız. Spy, GameSpy T R'nin ilk videosu, ya daha doğrusu ilk mikrofonlu videosu. Daha önce çok ezik videolar çekmiştim.
Ne diyorsun ya?
Şurada can olacaktı. Mikrofonla konuşuyorum şu anda. İkizler geldi mi? Ne? Onlar da gelecek ama değil mi?
Bilmiyorum. Ne oldu?
Yıldız, şurada yıldız olacaktı.
Ne demek?
Coşalım bakalım.
Ne oldu ki?
Sizinle oynamak için bir kart oyunu aldım. Monopoly Deal diye. Beraber oynarız, size öğretirim onu. Çok güzel bir oyun.
Ben biliyorum.
Monopoly Deal'ı biliyor musun?
Biliyorum.
Harika, oynarız o zaman.
Telefonun var mı?
Ama tabletim var.
Nerede?
Valla salonda bir yerde. Mikrofon var biliyor musun? Konuşabiliyorum.
Surf My Surf oyunu var mı?
Var. Hile yaptım hatta.
Oynayabilir miyim?
Hı hı.
Getirebilir misin?
Şu anda video çekiyorum. Ayrılamam buradan. Ateş! Arkadaşlar kusura bakmayın, konuşacak bir şey bulamıyorum. Arkadaşlarım geldiği için onlarla konuşuyordum. Lütfen bunu mazur görün.
Video çekiyor mu?
Şu anda video çekiyorum. Canlı.
Nerede? Ben göremiyorum ki.
Oho. YouTube'a koyacağım sonra. Ve bugün ilk iki dünyayı bitirmeyi planlıyorum arkadaşlar. Dur bir oyunu kaydedeyim de.
Oyunu kay.
Çok helal.
Onu kaydedip getirebilir misin tabletime?
Bak anlamıyorsun. Oyunu kaydederim ama şu anda çekim yapıyorum. Rezil olurum bütün YouTube'a. Anlamıyor musun?
Seni izleyeceğim YouTube'da.
Ha?
Seni de YouTube'da izleyeceğim.
Allah tamam. Adım Spy, Spigamers T R, tamam mı? Konuşacak bir şey.
İnternet, bu oyunu internette de oynayabilirsin.
Evet ama ben yükledim. Benim Atari'mde de var. Atari'de de oynayabilirsin PlayStation gibi joystick, joypad'le. Oyun kumandasıyla. İstersen kurarım sana bir ara. Kaç! Burayı hesapladım arkadaşlar. Durmadan koşarsak hiçbirine değmiyoruz. Hayır! Burayı hiç hesaplayamadım ama. Lanet olsun sana Koopa. Eh, hayır. Oh be. Ve Koopa'yı öldürdük. Yaşasın. Çok mutluyum.
Minecraft var mı sende?
Ama internet sürekli girip geldiği için serverda oynayamıyorum. Seninle tanıştık değil mi biz?
Evet. Bize gelmiştin.
Evet. Lan. Odaklan Eylül, odaklan. Hayır. Odaklanma. Odaklanamadım. Gizli bölmeyi buldum. Konuşma istediğim bir şey var mı?
Counter var mı?
Var. Oynarız. Online hem de.
Bir nokta kaç?
altı.
Aa, güzel.
Yalnız bot yükleyemiyorum biliyor musun? Botu yüklüyorum, hiçbir şey olmuyor.
Ben sana yüklerim. Ben yaparım sana.
Çünkü ben online oynayamıyorum. Çok kötü oynuyorum.
Bot paketini yükledin mi?
Evet, Counter Strike bir nokta sıfır bot paketi yükledim.
Bunu
Olmuyor. Çünkü benimki oyun yönet-, oyun yöneticisi diye bir yerden indirilmiş.
Tamam, o zaten oyun yöneticisi daha iyi. Ben kurarım sana.
Kedinin bir tanesini buldum. Birisi turuncu, birisi beyaz olanlar.
Turuncu daha tatlı. Kedileri.
Getirsene Zeynep kediyi.
Burada.
Şimdi suyun altına giriyoruz arkadaşlar.
Geliyor.
Korkmayın korkmayın, o bir şey yapmaz.
Tırmanır mı buraya?
Tırmanır da sana bir şey yapmaz. Benim iki tane kedim var arkadaşlar. Barky ve Duman, çok tatlılar.
Köpeğin de olsa çok güzel olmuş.
Ya annemden tavşan istedim, almıyor ya. Tavşanım vardı eskiden. İntihar da etmiyor benim tavşanım biliyor musun? Hayır, hayır, hayır. Oh be. Çok şanslıyım. Kaydedeyim de bir. Geri alıyorum kaydettiğim yere. Uhu. Lan yine mi aynı yer? Hayır. Oh be. Ve sonunda bölüm bitirdim. Arkadaşlar özür dilerim. Konuşacak hiçbir şey bulamıyorum ama. Hem arkadaşlarım da geldi, onlarla da konuşmam gerekiyor. Anne video çekiyorum, bir saygı duyun ya. Gelsin ama sessiz olsun lütfen.
Bakayım sana anam bu iyice kıvırcıklar. Ne güzel olmuş.
Havalı görünüyor muyum böyle kulaklıkla?
Hı hı.
Keşke sen de PES iki bin on üçte olsa.
iki bin altı var.
PES.
Evet. Benim bilgisayarım iki bin on üç çalıştıracak durumda değil ne yazık ki. iki bin dokuzu bile çalıştırmayabilir. Ah. Arkadaşlar bende PES iki bin altı vardı, onun şeyini konuşuyorum. Onunla ilgili. Balıkların köprüde sıçradığı yere geldik. Kaç! Kaç! Hesapladım arkadaşlar. Durmadan koşarsam asla yanmıyorum burada. Oo evet. Kaydedelim de bir. Her bölümde bir kez kaydedeceğim. Ve bölümü bitirdim. Ve şimdi son bölüme geldik arkadaşlar. Bu son bölümde bitirdim mi rahatım. <laughs> Alınmayın ama şu anda işim video çekmeye başlamam. Yani neyse.
Kamera nerede?
Kamera yok. Mikrofon var. Aa!
Oyunu görmüyorlar ama.
Oyunu görüyorlar işte. Bandicam diye bir programla çıkıyorum. Online di-, ay bu şey canlı değil ki. Canlı değil, sonra şey yapacağım. Sonra yükleyeceğim. Canlı mı sandın?
Evet.
Ha, değil. Şu an. Dın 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 dın. Ve son bölüm arkadaşlar. Yani videonun son bölümü. Zaten bayağı bir uzun sürdü. Biraz hile, hile gibi gelebilir ama aslında evet doğru. Birazcık hileye kaçıyor bu yaptığım save load işi. Lan! İnşallah mikrofon açık duruyorsa önceden çektiğim yirmi video gibi yine bunu da silmem gerekecek. Çok gıcık oluyormuş işe ya. Bir bakıyorum ya mikrofon açık değil. Bir bakıyorum sesim duyulmuyor. Bir bakıyorum program bozuk. Programda hata var. Şu kanal işleri gerçekten zormuş. Ulaş'ı dinlemeliydim. Amin de çok zevkli.
Şimdi getirebilir misin tableti?
Tabii. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın.